Burası Ayvalık Devlet Hastanesi. Ayvalık Devlet Hastanesi'nin acil bölümü hemen karşımızda. Burada anlatmak istediğim konu şu gördüğünüz araziyi burada görüyorsunuz. Tamamen bomboş. Bu devlet hastanesinin yanında yöresinde şu anda herhangi bir şey mevcut değil. Şimdi bütün resmi kurumlar Ayvalık merkezde hemen hemen hepsi sahilde. Yani kıyıya neredeyse sıfır, denize sıfır yerlerde. Ve Ayvalık maalesef özellikle yaz zamanında müthiş bir trafik keşmekeşine sahip bir yer. Çünkü Ayvalık'ın içerisinden geçen yol tek şerit bir yol. Bu yüzden şu gördüğünüz yerlere, bu boş alanlara, şu hemen hastanenin yanından Cennet Tepesi'ne giden yol da var. Bütün resmi daireleri bu bölgelere taşırsak Ayvalık trafiğinin de bir nebze olsun rahatlatmış oluruz diye düşünüyorum. Milli Eğitim, Kaymakamlık, belediye, tapu, nüfus hepsi Ayvalık'a geldiğiniz zaman göreceksiniz ki Ayvalık'ın hemen sahil kısmında. Tabi bu da bir sürü sıkıntıya sebebiyet veriyor. Halbuki burası gördüğünüz gibi bomboş bir alan. Tabi buranın imar durumu nedir, ifraz durumu nedir? Yani buraya ev yapılır mı yapılmaz mı ama büyük ihtimalle zannedersem kişiye ait değildir. Yani kişiye ait olsa bile istimlak edilebilir. Bütün resmi daireler buraya taşınırsa hastanenin yanına hem Ayvalık'ın içerisindeki trafiğin de rahatlayabileceğini düşünüyorum. Hem de burası şenlenmiş olur. Zaten artık Ayvalık'ı bu tarafa taşımak lazım. Kıyı şeridine denizi göreceğiz, manzara göreceğiz diye yapılaşmaya izin vermemek lazım. Çünkü artık Ayvalık nefes alınacak bir durumda değil maalesef. Gördüğünüz gibi bomboş, hep geniş bir arazi var burada. Bunu değerlendirmek lazım. Sadece burada değil, aynı zamanda hastanenin ön tarafında da yine buna benzer çok geniş ve bomboş bir arazi mevcut. Maalesef şehirlerimizdeki en büyük sıkıntılardan bir tanesi bu. Sahile doğru devamlı binalar yapılmakta. Sahilden itibaren şehir genişlemekte. Halbuki sahili boş bırakıp Gördüğünüz gibi bu boş arazilere yapmak daha doğru olur diye düşünüyorum. Hem burası gördüğünüz gibi kayalık da biliyorsunuz Ayvalık'ta bir deprem bölgesi. Depreme daha dayanıklı olabileceği kanaatindeyim. Tabii jeologlar bunu daha iyi bilir. Hem buranın da manzarası çok kötü değil. İleride görüyorsunuz. Kaz Dağları'nın devamı var. Bunları değerlendirmek lazım. Ayvalık daha iyi, daha güzel, daha rahat bir konuma, yaşama sahip olsun.